Herkese merhabalar. Ee, indikatörümün teknik özelliklerinden biraz bahsedeceğim şimdi. Ee, şuradan başlayacağım. Euro dolar paritesi e, bir saatlik grafik üzerinden anlatacağım bazı teknik kısımları. Şurada görmüş olduğunuz gibi sivrileşmek üzere olan bir tane e, konik borumuz var. Bu sivrileşmeye gidiyoruz. Gitmesi demek şu konveks yapıdan yukarıya doğru kesip yukarı kıracağı anlamına geliyor. Zaten şuradan alt kısımdaki alt sınır dediğimiz bölgeden yukarıya döneceğini şu maviliklerden anlayabilirsiniz. Aşağısı mavi ise bilin ki trend mavidir. Ama tabii aşağısı mavi olması tek başına bu işi e, yukarı gideceği anlamına gelmez. Aşağısı mavi olabilir. Fakat yukarıdan kırmızıya döndüğü anda şuradaki çünkü stres artmış oluyor. Stres artınca şu yukarıdaki kırmızılığa bakarsanız bir e, zaman zaman yukarı trendlerin arasında küçük zigzaklanmaları göreceksiniz. Zaten bu her periyodun kendi içerisinde e, olacağı zigzaklar. Mesela şu anda bir saatliğe bakıyoruz. Şu e, zoom yapıp beş dakikaların içerisinde bunu daha detaylı görebiliriz. beş dakikalık periyotlardan. Şunu on dakikalıkta görebiliriz. Şunu on beş dakikalıkta görebiliriz belki. Yine on beş dakikalıkta şunu görebiliriz. Bunlar daha küçük periyotlarda gerçekleşen işlemler. Ama ana trend olarak burada e, sivrileşen koninin e, konveks bir şekilde geldiğini gördüğümüz takdirde alt sınırdan sonra aşağı biraz e, sivri oklar atabilir. Bu herkesin bildiği oklar zaten. Bunlar bir miktar olabilir ama bu her zaman olacağı anlamına da gelmiyor. Daha sonra şurada yukarıda bakın e, üst sınır yavaş yavaş stres gerildikten sonra şunu stres diyelim. E, şu kısım belli bir mesafeye geldikten sonra zaten onu göreceksiniz. E, bu mesafe geri, e, epey açıldıktan sonra yavaş yavaş bunun kırmızıya döneceği işaretlerini zaten veriyor size. Şurada düzleşiyor, şurada da kırmızıya geliyor. Zaten burada e, şu bu mesafede bir saatlik takibi bırakıp beş dakikalığa on dakikalığa dönerseniz buradaki detaylar daha güzel dönüp aşağı gideceğini buradan görebilirsiniz. Şurada tekrar bakın maviye dönüyor. Şu aşağıda bunların maviye döneceğini ve şu bakın konveks eğrinin zaten yavaş yavaş bunun aşağı geleceğini söylüyor. Nerede bir konveks görürseniz arkadaşlar, mesela şurada bir konveks var. Yavaş yavaş geliyor. Bilin ki bu aşağı doğru gelecek. Ee, şurada tekrar kırmızıya geliyor görüyorsunuz. Şurası kırmızıya döndüğü anda şurada zaten şuradan da bakabilirsiniz. Buradan da bakabilirsiniz. Eğer zoom yapıp yakından bakmak isterseniz dediğim gibi küçük periyotlardan bunları daha detaylı görebilirsiniz. Şu anda saatlikte anlattığım için detayları hemen size göstermiyorum. Burada bakın şu yine bir burada, burada bir tane e, e, sivrileşen bir koni var. Ama burada bu sivrileşen koninin şurada dağıldığını görüyoruz. Bunun dağılması demek buradaki eğilimin e, bu hizalarda şu çaprazdan şu geldiği noktada bilin ki yani siz burada görüyorsanız şu hizada aşağı yukarı bunun artık sona erdiğini anlayabilirsiniz. Burada sona eriyor. Yavaş yavaş bunun yukarı doğru bir trend çizmeye başlayacağını düşünebilirsiniz. Ve saatlik bakıyorsunuz. Belki bunu tekrar dediğim gibi on dakikalık on beş dakikalıklara gelerek buradaki detayları daha güzel yakından bakabilirsiniz. Bakın burada kırmızı geliyor. Üstte artık <clears throat> aşağısına da geçemiyor. Bir müddet belki daha aşağı gelebilir ama burada daha sonra e, kuvvetli bir şekilde yukarı e, gelmeye başlıyor. Dediğim gibi bunu hatta dakikalıktan, iki dakikalıktan, üç dakikalıktan da bunları görebilirsiniz. Şurada maviye döndükten sonra yukarı bir trend başlıyor tekrar. Şu nokta nokta e, çizgiler de bu çizgilerin olası ileride ne kadar nasıl e, bir trend olabileceğini öngören çizgiler. Kesinlikle ifade etmiyor. Ama bakın bu şurada bir grup var. Burada bir grup var. Yani burada e, belli bir trend Şu mesafe biraz ne kadar yukarı gidebileceğini söylüyor. Burada belli bir mesafe yukarı gidecek. Ondan sonra bir aşağı geleceğini buradan biraz e, tahmin edebiliriz. Ama tabii kesinlik kesinlik söylemiyor. Ama şuradan şunu anlayabiliriz. Belli bir şurada bir konveks oluşmaya başladığında stres de geriliyor bakın. Bu şu mavi, üstteki mavi kısma burada bakacağız. Üstteki mavi kısmı yukarı doğru kuvvetli bir şekilde yukarı gidiyor şu anda gördüğünüz gibi. Keza şuradaki mavi de yukarı gidiyor. Trendin kesinlikle yukarı doğru olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bu biraz düzleşmeye başladığında ufak tefek burada aşağı gelişler olabilir. Ama saatlik manada şu anda yukarı doğru gideceğini burada anlayabiliyoruz.